Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, yeni derste sizlerleyiz. Bugün size clip yapmayı göstereceğim. Yani harita kesmeyi göstereceğim size. Aynı şekilde burada şablon seçmeyi başlıyoruz. OK dedik. Daha önce şablon vardı, ben kaydetmek istemiyorum. Neyse, tamam. Şimdi buraya geldik. Burada olduğu gibi geçenki dersteki gibi sadece bir klasörümüz var burada dedik. Bunu açıyorum mesela ben. Bir tane haritam olması lazım ED50'de. Şu haritayı rec yani koordinatlandırdığımız bir harita atıyorum buraya. Geldi. Bakın metre olarak gözüküyor. Yani sıkıntı yok. Koordinatlandırılmış bir harita. Geliyorum şimdi kesme kalıbını atacağım. Kesme kalıbı da mesela ben Feature Class'la kesmek istiyorum. Geliyorum buraya. Artı işaretine basıyorum. Burada topo sınırı açıyorum. ED50 olduğu için harita ED50. ED50 sınırı açmam lazım. Burada da birinci haritayı keseceğim için birinci haritayı seçtim. Buraya atıyorum bunu. Ondan sonra buraya geliyorum. Buna sağ tıklayıp Edit Feature diyorum. Start Editing diyorum. Buradan sonra buna basıyorum. Dur. Şimdi buna basıyorum. Bastığım zaman burada gözükür bizim haritamız. Buna basıyorum. Ondan sonra poligon çıkıyor. Buradan aynı şekilde şey yapıyorum. Şu noktayı seçeceğim. Şuradaki noktayı seçeceğim. Haritayı kesmemeye dikkat edeceğim. Şu kadar bir şey işte. Şurayı seçtim ben. Şimdi ikinci noktaya geleceğim. İkinci noktada şuradan geleyim direkt. Şu noktayı seçeceğim ben. Şuraya geldim. Haritayı kesmeyecek şekilde şöyle bastım. Şimdi aşağı noktayı gideceğim. Şöyle gideyim altındaki noktaya. Şöyle yaklaşayım. Şunu köşeye alayım da çizgiyi daha fazla göreyim. Şuradan şöyle haritayı kesmeyecek şekilde seçtim. Ondan sonra son noktayı seçeceğim. Son noktayı seçerken iki kere tıklamam lazım seçimi bitirmek için. Bir kere tıklarsam 5. noktayı bekler. Son noktayı koyacaksam iki kere tıklamam lazım. Shift tıklamam lazım hızlı bir şekilde. Şöyle geldim, yine aynı şekilde uzaklaştırdım biraz. Şöyle hem üstten hem sağdan böyle azıcık ortasına kadar işte falan göreceğim şekilde, hani harita kesilmesin diye. Şöyle bir şey az bir şey girse şeye siyah bir şey olmaz.
Geldim buraya, iki kere tıklıyorum. Bakın mavi oldu. Şimdi dünyaya basıyorum. Şuradaki dünya. Yani full ekran. Ondan sonra kesme işlemi yapacağım. Kesme işlemi şimdi biz kalıbı oluşturduk. İlk başta geçenki derste klasör oluşturmuştuk. Şimdi de kesme kalıbı oluşturduk. Şu kesme kalıbı oluyor. Hani bu şekilde kesecek. Bunu kesecek. Şimdi de kesme işlemi yapacağız. Search'e geliyoruz. Buradan internet açıksa bilgisayarda ArcGIS Online diye kalır burada. Siz değiştirmeniz lazım. Local Search diyeceksin. Buna geliyorsunuz. Clip diyorsunuz. Hemen şöyle clip diyorsunuz. Enter dediniz. Şuradan Clip Data Management raster veri için. Bu raster veri için kullanılan bir clip. Başka bir vektör mu? Vektör kesme kalıbı da var. Şimdi biz raster keseceğimiz için raster seçiyoruz. Raster yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buradan geliyoruz. Haritanız açıksa burada küçük oklar çıkar. Gördüğünüz gibi burada iki tane küçük ok var. Haritanız açık değilse bu oklar çıkmaz. Direkt buradan buna basıp nereye kaydettiyseniz dosyanızı oraya şey yapmanız lazım. Seçmeniz lazım. Şimdi madem var, hiç şey açmama gerek yok. Buradan direkt seçtim. Birinci haritayı keseceğim. Haritayı seçtim ben. ED50'yi keseceğim ben. Kesme kalıbını şimdi seçeceğim. Altta da kesme kalıbını seçeceğim. Bunu seçmiyorum. Bu yanlış. Ben sınırı seçeceğim. Çünkü kesme kalıbını seçeceğim şimdi. İkinci seçenek kesme kalıbı oluyor. Şimdi buraya geliyorum. Buna basıyorum. Bilgisayarınız İngilizce karakter ise istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ama Türkçe karakteri ise büyük ihtimalle Türkçedir. Türkçe karakteri ise şey yapacaksınız. Olduğu yerde, istediği yerde kaydetsin ve istediği isimle kaydetsin. Hiç değiştirmiyorsunuz. Yoksa kabul etmiyor. Burada bir işaret çıkıyor zaten. Kabul etmediğini belirtiyor. Şimdi aynı bırakıyorum. Hiç değiştirmeden ben kaydetmek istiyorum. OK dedim. Kesiyor şimdi. Kestikten sonra zaten direkt kaydediyor da default kısmına kaydediyor. Bu biraz uzun sürebilir. Şimdi kesme işlemi yapıyor. Yaptıktan sonra şimdi kesti büyük ihtimalle. Complete dedi. Yani bitti. Kesildi. Kapatıyorum bunu. Buna geliyorum. Bu bizim attığımız, ilk attığımız harita. Bunu kapatıyorum. Şimdi kesme kalıbı da kapatıyorum. Şu üstteki sınır yazıyor ya. Üstteki kalıbı kapattım. Bakın gördüğünüz gibi ki haritamız kesildi. Şimdi ne yapacağım? Ben haritam istediği yere kaydetti ya. İstediği yerde burada Documents'te default kısmında kaydetmiş. Ben burada bırakmak istemiyorum bunu. Başka bir yere taşımak istiyorum. Buna geliyorum. Sağ tıklıyorum. Data diyorum. Export data diyorum. Buradan istediğim yeri seçiyorum. İşte clip raster. Şurada dediğim gibi oluşturduğumuz klasörler var. Şunu mesela açtım. Clip raster ED50 seçtim. Sadece klasörü seçiyorum burada.
Dosyanın içine, klasörün içine girmiyorum. Çünkü burada klasör seç diyor sana. Hangi klasörde kaydetmek istiyorsun? Klasörü seçtin, edit diyorsun. Sonra burada dosyanın ismini koyuyorsun istediğin gibi. Şöyle mesela ED50 clip diyorsun. Biz Feature Plus'la kestiğimiz için FC yazmamız gerekiyor. Ama ben şuraya bir de ekleyeceğim. Çünkü bir tane daha kestim az önce. Şöyle bir dedim. Save diyeceğim. Şimdi kayıt işlemi devam ediyor. Aşağıda gördüğünüz gibi kayıt ediyor istediğim yere. Şimdi kaydettim diyor. Açmak istiyor musunuz yani tekrar buraya açılsın mı diye. Evet diyeceğim mesela. Açıldı gördüğünüz gibi bakın. Haritamız burada açıldı direkt. Şimdi ne yapacağım? Yeni dosya açacağım. Yani benim kaydettiğim dosya bu bakın. FC1. Clip FC1 gördüğünüz gibi. Şimdi yeni dosya açacağım. Bakayım sıkıntı var mı? Kesildi. Hiç sıkıntısı var mı? Bak kontrol etmek istiyorum. Buraya geliyorum. Nereye kaydettim ben? Clip Raster ED50 buradan FC1 atıyorum bunu. Bakın kesilmiş. Sıkıntı yok. Şimdi de en son yapmanız gereken şey default'a gelip bunları silmeniz gerekiyor. Yani silmezseniz de olur ama fazla dosya olur. Yani gereksiz dosyalar. Zaten oraya aktardınız siz. Yani hep burada olacak. Yani buradan silseniz de buradan gitmeyecektir. Bu farklı bir kopya oldu bildiğiniz. Buna geliyorsunuz. Sağ tıklayıp delete diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Yine aynı şekilde buna da gelip delete diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsi silindi. Şurada clip raster ED50'nin içinde gördüğünüz gibi bizim kestiğimiz harita gözüktü. Shapefile kesme işlemi de aynı şekilde. Hiçbir şey değişmiyor. Sadece Shapefile'da işte tek tek dosyalar oluyor. Direkt mesela B1'i keseceksin, ED50 direkt bunu atıyorsun. Üstüne kesiyor. Aynı işlem, aynı poligon falan oluşturma, aynı şey, hiçbir şey değişmiyor. Sadece karıştırmayın. Feature Class'ta iki tane klasör oluyor. WGS84 için ayrı, ED için ayrı. Shapefile'da hepsi aynı klasörde oluyor. Ama oluşturduğunuz klasörler, yani şöyle oluşturayım hemen bir tane. Şuradan oluşturduğunuz Shapefile üstünde, Shapefile klasörün üstünde sağ tıklayıp ne yapıyorsunuz? Buradan Shapefile oluşturduğunuz zaman zaten istediğiniz haritanın ismini mesela B18, B, M18, B2 mesela diyelim. Buradan da point unutmayın. Bunu poligon diye çeviriyorsunuz. Hani poligon kesmek istiyorsanız tabi point falan kesebilirsiniz de daha gerekmiyor onlar. İlerideki derslerde göstereceğim size. Şimdi poligon diyelim. Burada edit diyoruz. Burada hangi koordinatla kesmek istediğimi seçiyorum. Yani hangi haritanı kesmek istiyorum. WGS mi koordinat sistemiyle mi yoksa ED50 koordinat sistemiyle mi? Seçiyorum. OK diyorum. Ayrı ayrı oluşturuyorum. Ben bir tane oluşturayım. 84 diyeyim. 35 son haritamız var. OK dedim. OK dedim. Gördüğünüz gibi bakın oluşturdu. Niye bu uyarı verdi? Çünkü benim burada çalıştığım ED50 ve oluşturduğum WGS84, o yüzden uyarı verdi. Gördüğünüz gibi bakın burada SHP uzantısı. Bu da shapefile kesme kalıbı demek ki.
Aynı işlem işte oluşturduktan sonra gelip sağ tıklıyorsunuz. İşte Start Editing, buradan şey yapıyorsunuz, işte kesme kalıbı falan, poligon, buna basıp buna basıp poligon falan seçiyorsunuz, kesiyorsunuz. Anladın mı arkadaşlar? Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Gelecek derslerde görüşmek üzere.
Zombie Apocalypse.